Bugünkü menümüzde güveç var. altı kişilik güveç için gerekli malzemeleri sayıyorum. bir kilo dana kuşbaşımız. Kuşbaşımız yağlı. Yağlı olduğu için de ekstra yağ kullanmama gerek yok. beş tane patlıcan, yedi tane kapya biber, on beş taneye yakın çeri domates, beş altı tane de kıl biberim var. beş diş büyük sarımsağım, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, sirme bir tatlı kaşığı da karabiberim var. Bir yemek kaşığı biber salçası. Biber salçasını yarım çay bardağından bile az su katacağım. Bu suyla e, salçamı güzelce ezdikten sonra etlerimi ondan marine yapacağım. Şimdi başlıyorum. Evet, suyumu kattım. Baharatlarımı da katacağım. Tuzumu da katacağım. Etin güzelce tuzunu, baharatlarını alabilmesi için önce salçamı bir güzel ezeceğim. Baharatlarımla birlikte özümseyeceğim. Güzelce özünü verdikten sonra etimi katacağım. Eti de bunda güzelce bir baharatını yedireceğim. Evet, etimi karıştırdım. Etimi güzelce salçalı, baharatlı sosumda marinesini yapıyorum. Yaptıktan sonra güveç kabımın dibine alacağım. Bu şekilde güzel bir sosunu yaptım. Şimdi güvecimin dibine alıyorum. Ekstra su koymayacağım. Geçen defa yaptığımda biraz su koymuştum. Çok kendisi domatesler, biber suyunu veriyor zaten. Suya çok da gerek yok. Dibine böyle güzelce bastırıyorum. altı kişilik olduğu için yemeğimiz, yani biraz da misafirlerimiz var. Ee, çok yer kaplamaması için biraz bastırarak yapıyorum. Patlıcanlarımı da güzelce yerleştiriyorum. Şimdi üstüne kapya biberimi, araya sarımsaklarımı, sarımsakları en üstte de koysak, buraya da koysak hiçbir farkı yok. Şimdi domateslerimi kalan salçalı sosumda güzelce karıştırıyorum.
Hem salçalı sosum boşa gitmiş olmayacak, hem de domateslerim de ayrıca bir salçayla güzel bir karışmış olacak. Bunları da böyle üstüne alıyorum. Evet. Bunları da tamam. Şöyle güzelce yerleştirdim. Şimdi kıl biberlerimi de biraz süs olsun diye, yani biraz şekil versin diye. Yoksa çok bir amacım yok. Olmasa da olur ama böyle güzel gösteriyor. Hem de bir farklılık oluyor. Yemekte de hafif bir farklı bir renk olmuş olacak. Piştikten sonra da bir farklı bir rengini vermiş olacak. Şimdi bu şekilde hazır. Bunu üzerine streçleyeceğim. Streçledikten sonra kısık ateşte yaklaşık iki saat pişireceğim. Pişirme işi tamamlandıktan sonra daha sonra fırına atacağım. Yaklaşık bir yarım saatte fırında hem üstü güzel kızaracak hem de çok daha bir tad olacak. Daha bir güzelleşecek. Üzerini alüminyum folyoyla güzelce kapatıyorum. Kapatmamın sebebi buharında daha güzel pişmesi. Kapatmasak da olur ama kapatınca biraz daha böyle buharı dışarı çıkmadığı için daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden kapatıyorum. Böyle hafif hafif iki üç yerden deliyorum ki problem olmasın. Kapağını da kapatacağım. Şöyle kapağını da üstüne bırakıyorum hafiften. Şöyle herhangi bir problem yok. Şimdi ateşi göstereceğim. Ne kadar kısık ateşte. En küçük gözde böyle bu şekilde kısık ateşte iki saat pişireceğim. Bu böyle olunca suyunu kendisi bırakacak. Güzel güzel pişecek. Piştikten sonra tekrar e, görüşürüz. Tekrar üstünü açacağım. Bu arada tuzunu e, piştikten sonra koyacağım. Zaten ete tuzunu koymuştuk. Et tuzunu aldı. En son sebzesinin üstüne de ayrıca biraz tuz serpeceğim. iki saat demiştim ama güzel piştiğini görünce karışmadım. iki buçuk saat oldu. iki buçuk saattir böyle kısık ateşte aralıksız pişiyor. Açtım şimdi üstünü. Bir karıştırmayacağım ama böyle bir alttan bakın görüyorsunuz. Yani hiç su koymamama rağmen gene bir sürü su verdi. Bir tane ete bakacağım. Fırına koyduğumda o suyunu çekecek o. Yani bir problem yok. Evet, et de pişmiş. Diyorum bir daha tam böyle. Evet, et de çok güzel pişmiş. Şimdi buna tuzunu, biraz da tereyağı ekleyip fırına atacağım. Önce tuzunu sepeyim. Böyle güzelce tuzunu da septikten sonra, yemek çok olduğu için tuzunu biraz bol koymak zorundayım. Bayağı bir sebzesi vardı çünkü. Tereyağlarını da böyle parça parça etrafına diziyorum.
Şimdi yüz seksen derecede çalıştırdığım fırına atıyorum. Yarım saat kadar da fırında pişecek. Zaten üstüne de dikkat edeceğim. Üstü de çekecek. Şu anda fırında. Yarım saat fırında kaldıktan sonra tekrar e, görüşürüz. Yarım saatte fırında kaldıktan sonra şimdi alıyorum. Suyunu da tahmin ettiğim gibi çok da güzel çekti. Evet, biraz su var ama. Üzerindeki sebzeleri de çok güzel pişti. Şimdi borcamımı alıyorum. Daha güzel görünsün diye. Son halini güzelce görmek için. Şöyle aldım. Evet, dibini de görüyorsunuz. Oldukça da güzel pişmiş. Etler yumuşacık. Evet. Borcamımızı aldık. Oldukça çok güzel pişmiş. Şimdi birini de aldım. Şöyle dokunuyorum, görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem pişmiş. Sebzeleri, eti, her şey çok güzel. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.